Okey.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Swain oyun en çok kazanan alt koridor karakteriymiş. Yani nişancılar değil tabi, genel bakılmış. Az oynandığı için de çok kazanma ihtimali olabilir tabi. Oralara değineceğiz şimdi. Swain lazım bize. Swain'i bilen bir adam lazım. Hepinizin tanıdığı videolardan, yayınlardan bildiğiniz Arda bizlerle. Arda'cığım hoş geldin canım.
Hoş buldum abi.
Şimdi Arda'dan Swain'in ince detaylarını öğreneceğiz ve şefin kendi yaptığı özel build'inden kastıracak bize.
Abi bu maç yürüyoruz.
Yürümüyoruz mu oğlum?
Aha.
Evet, fıstık gibi başlangıç.
Güzel.
Devam mı? Devam mı peki?
Devam. Sen mi açtın?
Hayır, Q açtım ya.
Okey, sıkıntı yok.
Kill dızlayayım diye attım da. Anlaki oldu bir tık. Evet, alt koridorda Swain arkadaşlar. Neden bu karakter midde değil alt koridorda oynanıyor? Öncelikle şundan bahsetmemiz lazım. Middeki charlar bottakilerden daha güçlü early'de en azından. Bu yüzden Swain alt koridorda oynuyor. Nişancılar bir tık daha güçsüz ya early'de. Daha rahat farm yapabiliyor. Ölmüyor, zırh kasıyor. Çok tehlikeli bir şey oluyor. Zaten bu videoda onu da göstereceğiz. Hadi bakalım. Bu video gerçi damage kasacağız.
Şu an bir de çok bir şey yapamayız. Aynen. Gördün mü abi hasarı da. Minyonlar çok burada.
Bir de saldırıya devam girmiş Vayne. Şaşırttı baya. Tempo gibi Vayne ne isterse verebilen bir ürün var. Son anda taklayı koydu. Lan Q nasıl kaçtı ya?
Evet, bir tık anlaki oldu da.
Amaç yıldızla dürtmek şu anda. Bu bayağı vuracak bize.
Tuz çok vuruyor Vayne'in ya.
Baksana.
Çok vuruyor abi bu da.
Gerçekten saçma.
Bunlar da farm'a yatacak full büyük ihtimal. Tam R geldi adamdan.
Adamın flash'ı arındırı yok. Sonraki standa kill gelebilir.
Bir de ikimiz de stun attığımız için fena tehlikeli ya. Çok iyi. Bunu da tuttum.
Hadi geçmiş olsun.
Çıkar mı?
Hayır farmlar.
Öl. Minyon.
Helal.
Nice.
Bravo lan farmlar.
Aşırı word oldu. Aşırı word oldu.
Arda Bey Luden dediniz, siz beni bir şaşırttınız. Ama Part 2'de tabi.
Kayıt bitti mi?
Ya bitti tabi oğlum, bitmez olur mu? Part 2'de orijinal Swain build'i var.
Aynen.
Part 1'de Şef'in, Rank 1 Swain'in gizli tarifi. Super Mario'nun gizli tarifi var. Daha böyle kendine has bir build. Bakalım ne olacak.
Oo, oo. Bayıldık.
Abi sen kaçabiliyorsan kaç diyeceğim yok.
Oğlum ne bayılttılar ya. Saldırıya devam Vayne çok saçma Arda.
Bunlarda da böyle bir olay var.
Bu ne?
Abi ne kasacak acaba?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir garip öldüm ama. Support'u beklemedik tabi.
Yani dodge'layınca <laughs> bir tık kalıyoruz.
Aynen öyle.
Altıdan önce.
Tüm olayımız E'miz arkadaşlar 6 levele kadar. E'yi kaçırdığınız an dalarlar. Bu da neye dikkat etmemiz gerektiğini göstersin.
Aslında botşan free gelirse alırız direkt.
Ha, gelsin. Vayne'in sıçrası yok bak.
Tamam. Tamam kestiniz ya.
Gel dayıcım buraya.
İyi güzel. Bir takımda da çok CC var. Aşırı iyi olacak senin için.
Ah ulan!
Yetişti mi?
Aynen.
Aa.
Aynen.
<laughs> Q.
Oh be. <laughs> Ulan fake var ya. Dedim E'mi tutması lazım.
Harbi iyi denedi. Hayır ben de bakıyorum Sejuani adam nereye gitti?
Ya E tutmadığını da anladım ben. Çünkü o E tutması lazım.
Evet.
Burayı da pushlayalım Arda.
Çok iyi ya. Shutdown nerede bir de adam?
Şu an harbi iyi durumdayız.
Şu an tutabilirim. Altına ne kadar var?
Altıyım.
Biraz fazla öndeyim. Tamam. Yani böyle bu kadar da.
Oğlum bu ne böyle?
Gördün mü? İkisini aynı anda kestin resmen.
Bir de ultinin patlaması ne güzel slow attı.
Luden'de bir de ekstra aşırı fazla vuruyor.
Arda ayakkabı, sihirbaz papuçları da bana.
Abi sihirbaz al bu maç.
Bana öyle de oğlum. Aferin Arda. <laughs> Biliyor ne?
Bir de takım.
Öğrenmişsin oğlum beni. <laughs> İyisin.
Abi bir de bak şöyle de bir avantajı. Takım full AP ya.
Evet.
Adamlar MR kasacak, ben sana cehennem maskesi aldıracağım şimdi.
Hadi geçmiş olsun diyeceğiz adamlara.
O MR'ları da kırıyor item.
Çakalım. Güzel base. Q'ye bir tane daha vereceğim. Vayne kayıplara karıştı.
Bu ne oğlum?
Yani. Abi diyorum.
Draven mı oynuyorum?
Ben bunu midde şeylere karşı yapıyordum. Kırılganlara. Botta sen düşün. Karşı ADC ne yapar?
Ben Draven mı oynuyorum? Swain mi oynuyorum?
Bunu bak <laughs> böyle iyice eğlenmek için bu da yapmak istiyorlarsa yanına da hasar vuran bir şey alsınlar. Pantheon falan.
Ha.
Yok eder <laughs> yani karşısı oyundan çıkar.
Harbi. O zaman Arda ile Swain Pantheon için bu videoyu 3000 like bekliyorum. Geldiği gün çekimine başlar. En yakın zamanda atarız. Bunu bir de Pantheon bir de saldırıya devamlı benim hasarımı arttıracak.
Vallahi aşırı fazla vuruyor.
Damage'a bak.
Bayıldı bu.
Ah ulan patlatamadım ulti.
Aa reis geldi.
Tamam.
Ana yapacak bir şey yok.
Farm alması kolay. Q habire dönüyor.
Baya kolay. Bir de bu build de daha da kolay. Ah yese deneyecektim.
Yese bayılırdı yani.
Yani.
Baksana abi uzaktan atıyorum. Hani bunda Grace olayı var.
Bir de bu çarın şöyle bir olayı var.
Yakından
AD itemler hariç bütün itemleri kasabiliyorsun oyundaki.
Katernamsa.
Aynen. Ultimi kapattı ya.
Ölmedim Arda ben.
Sen çık abi.
Aa kuş geldi.
İrele geldi set. Ay çok iyi abi.
<laughs> Şu çok iyi değil mi?
Vallahi çok iyi.
Tamam. Hani biz de Arda'dan öğrendik bir şeyler, anladın mı? Biz de Arda'dan öğrendik bir şeyler. Discord'da açıyor yayını bize. Swain oynuyor adam.
Çar'ın o tarzda aynen. O tarzda mekanikleri var abi. Q flash da var.
Q flash, E'nin dönüşüne flash. Böyle garip garip.
Ulti patlatma flash'ı var.
Ay arkadaş. Bir gün kanalda Swain en güçlü ADC videosu çekeceğim he. Mümkün değil inanmam. Gölge Alev. Değil mi Arda şimdi?
Abi şu an <laughs> ne kassam vuracak zaten.
Ne kadar en çok neyle vururum?
Abi Rabadon şey hiçlik şey kasabilirsin.
Önce Rabadon mu?
Al bir tık geç biter skor alamazsak ama biter yani o da. Bayağı vurur yani.
Tayf olayı da Tayf nasıllardı?
Şu an Karamür bile alabilirsin.
Dakikanın 2 katı mıydı? 2 katı falan da.
1,5-2 katı aynen. Çok, o iyi.
Oh bir tane daha alayım.
Daha yukarısı zaten bayağı iyi. Ama Tayf şimdi skorlardan da geldiği için skor alınca da çok Tayf geliyor.
Ya baksana ileriye bile tek atıyor.
Hay bu da ne zaman yetenek atsam kendine hız basıyor ya. Şurayı bir görmek istedim nedense. Arda iyi ki istemişim.
Evet.
Ay!
Ölecek. Enti.
Dönüşünü yemedi. Oğlum burayı da görüyorduk. Vayne birden belirdi ya.
Vallahi o bir tık unlucky oldu. Normalde klasik build'le çok daha iyi ama bu da vuruyor tabii. Ve eğlenceli bence be. Şuraya bakabiliriz. Q'm yok. Şu an aslında 500 burası oynanmalı ya bence. Abi ne durumdasın?
Full.
Sana hiçbir şey olmuyor. Zaten fokus da atmadılar. Çok iyi burası.
Takılıyorum ben oğlum. Benim için hava çok güzel.
Ölmeyeyim. Çok iyi.
400 mü?
Q'un 400 mü vurdu?
Dibinden attım 400 vurdu Arda.
Evet.
Bak burada kimler var.
Bir de ben yanında geziyorum diye 11 levelsin. Yoksa şu an 12-13'ün vardı yani. Ama şey olayı yok.
Ne yapıyor?
Öldü bu arada bence yakalarsak da Aatrox görmedi.
Yürütmedik oraya.
Aatrox çok geç gördü.
Bundan da Tayf geliyor mu mesela? Geliyordur.
Geliyor.
İşte onu aslında vurmak lazım.
Geliyor geliyor. Bura biraz bizim takım şey yaptı ya, bizi oraya soktu.
Yok girmedi. Ultiyi attı. Seju geri gitti bak. Hiçbir W'mu da atayım. Biraz vurayım.
Evet.
Denemiyor yani.
Güzel. Galiba yine oyaladık. Ve yine yapış abi. Çok iyi.
Benim bayıldı.
Ah! Çarpı kaçırdı. Ama
Güzel.
midden devam edebiliriz.
Ejder'e mi? Ejder yok oğlum. Nereye gidiyorsunuz? Çocuklar.
Bizimkiler <laughs> bir şeyler deniyor.
Adam ne inatçı çıktı ya.
Oğlum bu ölmüyor.
Bu harbi bir tık saçma sapan bir şey olmuş bu adam.
Gerçekten abi.
Öldü bu arada. Çok iyi.
Hadi bakayım.
Burayı çok iyi oynadık bu arada. Abi bunun kaç saniye şeyi ya?
Oğlum harbiden de biz ne oynadık buraya? <laughs>
Abi bu kaç kere şey aldı ya? Sihir içen shield aldı. Öyle bir şey oldu, fark ettin mi?
Aa yok oğlum. Kalkan aldı bir Lulu'dan.
Abi mor çıktı bende full. 3 <laughs> kere mor şey çıktı kalkan.
Hiç dikkat etmedim biliyor musun?
Vallahi fena garip şeyler yaşandı. Abi bir de Char'ın <laughs> en iyi olayı her lane'de oynanıyor bak.
Al Vayne bayıldı.
Tam OTP Char'ı.
Baksana damage Arda. Ya sana da baksana demek.
Çok vuruyor ya baba.
Hiç görmemiş gibi Swain'i.
<laughs>
Oğlum bak bak. Ne vuruyormuş. Sen de bence bir şans ver. Arada oyna.
Abi şu an takımda bizden başka bunu gören yoktur bu arada büyük ihtimal.
Biraz sapık bir build bu arada. Oo.
CC'den dolayı adamlar. Bunun ultisi yine dönmüştür aynen. Ya bu adam bir tık sıkıntı bir abimiz ya. Bak yine Malmos'a. Bu adamın hep Malmos'u var veya ründen dolayı mı onu çözemedim. Bug da olabilir.
Oğlum. Kim kesecek bu çarı Arda?
Abi hiçbir şey olmuyor ki. Abi zaten fokus atmıyorlar artık. Bak baydılar adamlar.
Kim kesecek oğlum bu çarı? Böyle dolanacağım mı ben vadide?
İşte en güzel <laughs> olayı bu abi. Vursalar da kesemiyorlar. Vurmasalar daha kötü. Patlatacak kuleyi.
Ziggs dur bitirme dur. Bitirme dur bitirme Ziggs.
Abi adam <laughs> LP işini bitirecek büyük ihtimal.
Hadi Wukong. Hadi Wukong. Nasıl vuruyor? Hadi. Hadi beyler. Hadi beyler. Aatrox iki tane vurursa kazanır.
Bilerek bilerek vurmadı da.
Olamaz. Of, ama gördük ki daha ne göreceğiz. Bir de Part 2'de tank sayım var.
Part 2'de
Şimdi ona geçiyoruz. 600.
oynanılır ha. Bunu
Aldım bunu. Devam ediyorum.
tam çarın gücünü anlamış olun 6'dan sonra.
Bu da.
Bu da.
Altıda açılıyor çar ya.
Oy!
Bir de bunun tanklığın sınırı da yok. Pasifine göre canı doluyor.
O da ben yetenek tutturdukça.
Sınırsız can kasabiliyor aynen. Geldi. Bak gördün mü? Fullendi bir şekilde.
Oğlum çara bak.
Ya burada mesela herhangi bir şampiyon öldü dersin.
Ben ne yaptım? Ulan kaçacağımı vurayım.
Yani.
Hatta heh, tamam, bir şey çıkmadı. Farmı çok iyi alıyor Arda bu bak. Oo.
Evet, wave push çok iyi. Tamam çıktık. Bizimkiler de gelmiş.
Gel lan.
Tamam biz kestik.
Evet.
Oo. Sana atlayacak.
Tuttum sizin için.
Asist alamadın ya. Şu ultisinden dolayı.
Aa, CC yetmiyor mu ya alabilmek için?
Harbi çok saçma. Ve Liandry'nin de var yani o da yakmadı. Bayağı boş bir ulti.
Vay arkadaş. Arda Bey bize ayakkabı ne önerirsiniz?
Abi bu maç bence Merkür al. Dive istiyor. Tamam. Bonus mu geldi? Ben çıktım kule agrosunda.
Ben çalışıyorum. Ah ulan.
Tamam bir ulti attım. O da öldü.
Tamam. 2 kill aldım, Morgana'ya öldüm.
Char'ın Q'su bu arada anormal derecede hızlı geliyor yani.
Oğlum harbi 2,5 saniye ne lan?
Evet.
Böyle cooldown mı olur?
Çok saçma evet.
E bu 1'e düşer ya, ben sana diyeyim. Daha alacağımız eşyalarla.
Bir buçuk falan oluyor.
Liandry 5 yetenek hızı veriyor. Daha bak 1, 2, 3, 4 item'dan 20 yetenek hızı Liandry'den gelecek zaten.
Evet. Bir buçuğa kadar düşüyor abi Q'su.
Vay arkadaş.
Ve şöyle de bir saçmalık var.
Çara bak.
Tam böyle ölürken Q'yu spamlarsa öldükten sonra çıkıyor animasyonu. Böyle Kayn W'su gibi.
<laughs> O ne lan öyle? Ölüyken mi vuruyor?
Yani ölüyken Q çıkartabiliyorsun tam ölmeden çıkartırsan. Kai'Sa Q'su gibi falan.
Hem zırhım var hem vuruyorum.
Ben de 125 abi <laughs> ben de bile.
Bu ne Arda ya? Hem zırhım var hem hasar.
Bak W basacağım 176 yani düşün. Abi adamın AD'sinden fazla zırhın var şu an.
Ve damage'ım da var. Al.
Öldü ki.
Bayıldı çocuk, bir de bana öldü.
Bir de sana geldi. <laughs>
Bu da bende. Ölür Liandry'e belki.
Ah yok. Belki W tutarsın.
Tamam, base bassın. Base bassın Arda.
Yok o bir tık şey bizi almak istiyor adam. Hadi.
Hayır.
Ah tamam.
Ben de ölüyordum. Can geldi biliyor musun?
Evet.
Q'mun cooldown'u yok ya. Bu ne oğlum?
Evet. Ya oto atak <laughs> gerektirmeyen ADC gibi bir şey bu.
İki katı farm atmışız biliyor musun Twitch'in?
Evet. Gelse de atardık bu arada şu an 50 falan. Şey olayı kötü işte Morgana da. Öldünüz.
Morgan W'sunda kaldım.
Morgana bu arada şeyden daha çok vuruyor.
Twitch'ten daha çok vuruyor.
Twitch'ten fazla vuruyor. Evet. Liandry'si oldu.
İki katı vurmuş.
O da Liandry'den dolayı ya.
Bak Ryley'nin önce canını almıyorum. Mahvolmuştan faydalanmasın çakal. Önce AP'sini alıyorum.
Aynen. Evet işte bir de o dezavantajı var. Bu can odaklı olduğu için ADC'lerin bazıları bir tık fazla vurabiliyor.
Bence de. Biz bu arada Samira banladım ben. Yani ADC olarak. Yani E mi W ile dodge'layabiliyor.
Evet.
Koridor aşamasında da tek önemli tuşum E olduğu için dümdüz gittim. Samira'yı banladım.
Şeylere karşı zaten güçlü.
Neye?
Engage supportlara karşı. Çünkü zaten adamların içimize girmesini istiyoruz.
Evet, hasar vurabilmek için.
Yakın yakın fight'ta çok güçlüyüz. Ama Morgana işte fena bozuyor yüzden.
Doğru vallahi. Morgana biraz sıkıntılı bir arkadaş yani. O damage'ı ben mi vurdum? Q'yla.
Allah iyi vurdun abi.
Gel babacığım. Abi öldün sen.
Öldü.
Yana yana öldün.
<laughs>
Haberin yok ama. Çok saçma bir karakter oğlum bu. Böyle dızlayabilirsiniz diyecektim de biz dızlayamadık. Geliyorum. Buraya oynadık.
Biter mi ah bir sana? Slovya'da öldü.
7.
Twitch.
Twitch babacığım.
Baksana vuramıyorlar ki. <laughs>
Babacığım. Ramos babacığım. Bu ne oğlum?
Yani.
Full canım he.
Abi daha oto atak atmadı <laughs> yani. ADC'de olsa şu an gitmişti. Yani yorulmuyorsun, yorulmuyorsun ha bu çarda.
Çarın tipe bak. Kayıt yok, bir şey yok harbi oğlum. R'ye bas koş. Güzel. 300 gold da buradan.
Şu an Tayfun da çok iyi ki Morgan olmasa şu an 60'ın vardı bence.
Tabi. Morgana bayağı lane'de bozdu yani. Bu da aslında zor support'a karşı bir gameplay oldu.
Evet.
Ya E'sinde şu olay çok güzel. Oraya gitmeni istemiyorum yeteneği aynı zamanda. Anladın mı?
Evet.
Yemese bile oraya yürüyemiyor ya. Başka bir yere yürümek zorunda.
Evet.
Bu bile aslında görünmez kitle kontrol gibi bir şey. Orada bir şey var. Oraya yürüyemezsin. Bak bu nasıl oldu mesela?
Yok ucundan kaçtı.
Gidişini yedi, dönüşünü yemedi ama slow da yedi Rylai'den. Ha, bu da kaçamadı. Senin şanslı araba mıydı? Neydi o?
Evet. <chuckles>
Kaçamadın. Yalandan bak.
Bak mesela aynen.
Anladın mı? Çaktırmadan.
Bir de fight'ta yani o kadar şeyin arasında ADC Swain'in skill'ine nasıl dikkat etsin?
Değil mi? Sürekli bir şey atmak zorunda.
Mesela fight'ta bir anda adamların içindesin. ADC'yi bir tutsan ADC hiçbir şey yapamıyor.
Oğlum baksana bunu hangi ADC yapar?
Yani.
Ha, bu çarı 10 üstünden puanım 8. Neden 8'i biliyor musunuz mu? Kite yok. Ben hipercarry'leri çok severim.
Abi bak Cambar'ın 3K sadece 400'lük can itemini.
Gördün mü? Morgana yürüyemedi oraya.
O da öldü, o da öldü.
Dediğim olay. Hayır, timingini kaçırdım.
Timing kaçtı aynen.
Ama böyle bir esprisi de var. Morgana base'desin.
Hadi.
Öl artık lan adam <laughs> sürekli can dolduruyor.
Baya abi bir can.
Oğlum Noxus'a vurun. Arkadaşlar Nexus olduğunu biliyorum. Bu bir meme. Noxus'a vurun. Mesela Twitch kardeşimiz şöyle ona bir haber salalım diyecektim. Takımı geldi.
Bir de Swain'in E'sine uzakçılara karşı tutturmak daha iyi. Daha kolay. Dönüşünü yedirmesi çok zor yakıncılara. İçinde değilsen adamın.
Gördün mü bak bize doğru koşmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Ben buna bayılıyorum. Gel lan buraya.
Ne yapıyor? Asist bile alamadım.
R'nin patlaması da var tabi, bunu unutmayın. Gel buraya dayıcım, daha seninle işimiz bitmedi diyecektim.
Aa işte.
Abi Kassadin'e diyorum. Swain'e puanım 10 üzerinden 8. Onda da kite yok. Oradan kırdım.
<chuckles>
GGVP.